Ah, maymuncuk, ben çok yoruldum.
Ben de yoruldum ama her şey daha güzel olacak.
Haklı olabilirsin.
Kızlar, kızlar, ben de çok yoruldum. Hadi bakalım lak lakı bırakın. Hep ben çalışıyorum. Şu eşyaları boşaltmamız lazım.
Evet evet. Birazdan yeni eşyalarımız gelecek.
Tut bakalım ucundan.
Ay. Tamam. Ay, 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 ay. Hadi yuvarla yuvarla. Masayı da aldım. Mutfak tamamıyla boşaldı.
Ben de bunları hallettim. Tamamdır, bütün evi boşalttık. Yeni eşyalar gelmeden ben şöyle bir temizleyeyim. Heh, geldi işte. Evet. Tamamdır. Şimdi yeni eşyaları indirelim. Eskileri kamyona yükleyelim.
Yaşasın yeni eşyalarımız.
Bu neymiş? Buzdolabı. Mutfağa koyalım. Hmm. Masa ve sandalyeler de tamam.
Eh, eh, bu yatak odasına. Eh, eh, bu, bu sanırım salona. Eh.
Koyalım yatak odasına. Bu da burada dursun.
Yeni klozetimize de bir bakın.
Duş da çok güzel.
<laughs>
Onu böyle koyalım.
Geriye bu koltuk kaldı. Maymuncuk in üstünden.
Ya bana ne? <laughs> Güzel böyle gitmek.
Ay.
Şöyle yerleştirelim. Tamamdır.
<laughs> Çok güzel oldu.
<laughs> Harika. İşte bitti.
Evet, çok güzel oldu. Yorulduk ama değdi. Siz yeni eşyalarınızla güle güle oturun bakalım. Ben de şu eski eşyaları kamyona geri yükleyeyim. Hop. Hop. Götürebilirsin kamyoncuk.
<laughs> Burada zıplamak çok eğlenceli. Bu çok güzelmiş.
Maymuncuk, diğer eşyalarımızı da böyle zıplayıp zarar verdiğin için değiştirmek zorunda kaldık. Lütfen.
Evet evet maymuncuk, lütfen zıplama. Eşyalara zarar vermiyoruz, tamam mı? Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Yeni mutfağımızda kim bir yorgunluk çayı ister? Hoşçakalın.